Şanlıurfa Milletvekili Sayın Osman Baydemir.
Saygı, Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, söz hükmünü yitirirse bir müddet sonra hamaset başlar. Hamaset bir süre sonra husumete dönüştürür. sekiz Haziran sabahından bugüne değin özü itibariyle yaşamış olduğumuz tablo budur. Maalesef söz hükmünü yitirdi. Maalesef hamasete dönüştü siyaset ve maalesef şu anda husumeti yaşıyoruz. Sayın Bakan, bir hususu gerçekten doğru ifade ettiniz. Ben de buradan size katılıyorum. Çözüm süreci özü itibariyle doğurmuş olduğu sonuç en az iki yıl boyunca ülkenin batı yakasına da doğu yakasına da cenaze gelmedi. Cenaze gelmedi. İnsanlar ölmedi. Nefes alma imkanına sahip oldu bu toplum. Ne oldu da, ne oldu da bu masa devrildi? Ne oldu da bu masa devriltildi? Ne oldu da bu ülkenin üçüncü büyük siyasi partisinin lideri şu anda cezaevinde? Ne yaptı da Sayın DEMİRTAŞ, Sayın Yüksekdağ ve diğer milletvekillerimiz ne oldu da şu anda cezaevinde? Ben ne olduğunu size söyleyeyim. Sizler de biliyorsunuz, bütün dünya alem biliyor. H D P çözüm süreci adı verilen ve hakikaten etkin yönetilseydi bugün bu ülkenin bambaşka bir noktada olması içten değildi. Bugün bu ülke değerler sistemi itibariyle çok daha büyük bir noktada olabilirdi. Olan şuydu, olan şuydu Sayın Bakan. H D P seçime, yedi Haziran seçimine kendi siyasi kimliğiyle girmek istedi. A K P ve hükümet ve dönemin Cumhurbaşkanı büyük bir baskıyla H D P'nin parti kimliğiyle değil, bağımsız adaylar suretiyle seçime girmesini zorladı. H D P bu dayatmayı kabul etmedi ve H D P seksen milletvekiliyle parlamentoya girdi. İşte bugün bu milletvekillerinden, eş başkanlarımızdan alınan intikamın sebeplerinden bir tanesi budur. H D P seksen milletvekiliyle parlamentoya girdiği için H D P'den intikam alınıyor. Çünkü bir hükümet bu vesileyle düşmüş oldu.
Bir diğer, bir diğer nedeni de ben daha size söyleyeyim. Neden Selahattin DEMİRTAŞ cezaevinde? Çünkü Selahattin DEMİRTAŞ sadece ve sadece saz çaldı, saz. Bağlama çaldı. Beytülmal'dan çalmadı. Beytülmal'dan çalmış olsaydı bugün bu tabloyu Selahattin DEMİRTAŞ yaşamamış olacaktı. Ha şimdi çek, şimdi çek. Sayın, Sayın Bakan, bir diğer hususta, bir diğer hususta alınan bir diyet var. Seni başkan yaptırmayacağız sözünün diyeti alınıyor, intikamı alınıyor. Çok açık ve net söylüyorum size. Merve Kavakçı'yı unutmayın Sayın Bakan. Refah Partisi'nin maruz kaldıklarını unutmayın Sayın Bakan. O dönemin siyasetçilerinin maruz kaldıkları bugün bunlar maruz kalıyorlar. Bir mazlumdan nasıl zalim yaratılır? İşte örneği burada. Bir mazlumdan nasıl nasıl zalim yaratılır? İşte onun örneği odur. Nasıl ki bir bebekten katil yaratabiliyorlar, işte geçmişinde mazlumiyet olanlar, mütedeyinler bugünün zalimi olmuşlar, zalimi. Elinizi vicdanınıza koyun, elinizi vicdanına. Bu savaş, bu savaş bir vatan savaşı değildir.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bu savaş bir vatan müdafası savaşı değildir. Tek başına iktidar olma uğruna sizler bu ülkeyi felakete sürüklediniz. Bu ülkede bir kez daha, bir kez daha yegane bir çıkış yolu vardır.
Sayın, Sayın Kavakçı Kan.
Kürt halkının haklı davası, özgürlük davası, birlikte yaşam davası kabul edilmediği müddetçe, kaybettirme çabasını ortaya koyduğunuz müddetçe hep birlikte maalesef kaybedeceğiz. Ya hep birlikte, birlikte eşitçe, özgürce yaşamayı öğreneceğiz ya da bu ülke hepimize zindan olacaktır. Selahattin DEMİRTAŞ ve arkadaşlarımız zindanda, tecritte tutulurken sizler burada
Teşekkürler Sayın Baydemir.